Evet arkadaşlar, biliyorsunuz bakanlığın yaptığı açıklamayla artık L G S'de, yani bu senelik, bu seneki özel durumdan dolayı L G S'de sadece ilk dönemin konuları çıkacak. Biz de bu yüzden normal şartlarda olsaydı geriye doğru gidecektik ama bu sefer ilk konudan yavaş yavaş ilerleyerek gitmek istiyoruz. Birincisinden başlayalım. İlk konu mevsimler ve iklimdi. Mevsimler ve iklim. Dünyamız arkadaşlar kutuplardan basık, ekvatordan şişkin şekildedir. Bunu hepiniz aslında biliyorsunuz. Bu şekilde geoid denir. Şöyle bu şekil değil tabii ki. Biraz saçma bir şekil oldu. Dünyamız kutuplardan basık, ekvatordan şişkince bir şekilde sahiptir. Bu şekilde geoid denir. Önce temel şeyleri, temel şeyleri anlatalım bir. Şimdi dünyamızın şöyle yatay olarak tam ortadan ikiye bölen çizgiye biz ekvator diyorduk. Ekvatorun üst kısmında kalan üst kısmında kalan yere kuzey yarım küre, alt kısmında kalan yere de güney yarım küre adını veriyorduk. Türkiye'yi unutmayın. Türkiye'miz Türkiye'miz kuzey yarımkürede yer alan bir ülkedir. Şimdi asıl önemli olan şey şu arkadaşlar. Dünyamız normal şartlarda şöyle içinden geçen hayali bir çizgi olduğunu düşünün. Bu çizgiye eksen denir. Dünyamız ekseni bu şekilde dik maalesef değildir. Dünyamız konumunda şu anda bulunduğu yerde şu anda bulunduğu yerde eğik olarak durmaktadır. Normal şartlarda şöyle dik olarak durmasının ve eğik olarak durmasının arasında bir açı var. İşte biz bu açıya diyoruz ki yirmi üç derece yirmi yedi dakikalık bir açısı var. Bu açı bize dünyanın ekseninin eğikliğini verir. Yani dünyanın eksen eğikliği yirmi üç derece yirmi yedi dakikalıktır. Ve son kez tekrar söylüyorum, bu şöyle çevirince. Kuzey yarımküre bu tarafta, güney yarımküre bu tarafta, üstte altta. Türkiye'mizde üst tarafta bulunan kuzey yarımkürede yer alır. Şimdi arkadaşlar, dünyamızın günlük ve yıllık hareketleri vardır. Bunlardan ufak ufak hızlıca bahsedeyim ki sonra tarihlere geçeceğim. Şimdi dünyanın günlük hareketleri nedir? Dünyanın <coughs> Bir günde kendi etrafında tam tur atması günlük hareketidir. Gece ve gündüz oluşur. Biliyorsunuz dünya kendi etrafında bir tam tur attığında gece gündüzü oluşturur. Bu günlük harekettir. Dünyamız üç yüz altmış beş günde güneşin etrafında dolanmasını tamamlar. Bu da yıllık hareketidir. Bak, günlük hareket, yıllık hareket, unutma. Şimdi dünyanın günlük hareketinin ve yıllık hareketinin bazı sonuçları var. Onları zaman geçtikçe videolarımızda bahsedeceğiz. Şimdi asıl önemli olan konuya geldik. Şimdi mevsim başlangıç tarihleri var arkadaşlar. Mevsim başlangıç tarihleri. Ama tabii ki bundan önce mevsimin nasıl oluştuğundan bahsetmemiz lazım. Mevsim denilen şey sıcaklık farklarından dolayı dünyada farklı bölgelerin farklı hava şartlarından dolayı yaşamasıyla ilgili bir şey. Şimdi mevsim iki sebepten dolayı ortaya çıkar. Bir, dünyanın bir, dünyanın güneş etrafında dolanması mevsimleri açığa çıkartır. İki, eksen eğikliği mevsimleri açığa çıkartır. Bu ne demek? Bak şimdi. Dünya güneş etrafında dolanınca e, farklı konumlarda dünyanın farklı yerleri ışık aldığı için e, sıcaklıklar da buna göre değişeceğinden dünyanın güneş etrafında dolanması mevsimleri oluşturur. Bu bir. İkinci sebep eksen eğikliği. Dünyanın ekseni böyle düz değil de eğik olduğu için dünyanın yine farklı bölgeleri farklı açılarla güneş ışınlarını aldığı için mevsimler oluşur. Mevsim neydi? Mevsim farklı güneş ışınların farklı sıcaklıklardan dolayı farklı hava şartlarını kaynağı, farklı hava şartları oluşuyor ve bu şekilde de mevsim denilen olaylar meydana geliyor. Mevsimlerimiz ne? Yaz, kış, ilkbahar, sonbahar. Bunların olmasının sebebi işte bu iki sebep. Nedir bunlar? Dünya güneş etrafında tam tur attığında ya da güneş etrafında dolandığında dünyanın farklı bölgeleri farklı ışınlar alacağı için sıcaklıklar da buna göre değişeceğinden mevsimler oluşur ve eksen eğikliği için diyoruz ki dünyanın ekseni düz değil de eğik durduğu için dünyanın farklı bölgeleri farklı açılarla güneşleri aldığından sıcaklıklar farklı olur. Bu da mevsimleri oluşturur. Şimdi Şu farkı iyi bilin arkadaşlar. Hatta bak şurada bir küremiz var. Küreden böyle daha iyi net görürüz. Şimdi dünyanın şekli bak kutuplardan basık, ekvatordan şişkin ya. Dünyanın şeklinden dolayı aslında güneş her zaman dünyanın her yerine aynı açılarla gelemez. Dünyanın şekli de şöyle eksen eğik duruyor ya. Dünyanın şuraya, şuraya bir güneş, şöyle bir güneş vurduğunda buraya güneş farklı açıyla gelir, buralara farklı açılarla gelir. Sonuçta güneşin yeri belli. Güneş burada. Güneş buradan ışınlarını yolladığında buraya gelen ışınların açısıyla buraya gelen ışınların açısı aynı olmadığı için o bölgelerde yaşanan mevsimler de birbirlerinden farklı olacaktır. Şimdi <clears throat> mevsim başlangıç tarihlerine bak. Mevsim başlangıç tarihlerine bakalım. Ha bir de şey var. Güneş ışınları bir yeri daha çok sıcak yapacaksa oraya güneş ışınları dik gelir. Bunu günlük hayatta, yani günde bir günde anlayabiliriz. Günlük bir günde en sıcak olan zaman dilimi ne zamandır? Öğle vaktidir. Çünkü öğle vakti güneş tepededir. Tepede güneş tam dik olarak yere gelir. Dik olarak geldiği için güneş ışınları daha orayı daha çok sıcak yapar. Bunu da aslında mantık olarak düşündüğümüzde şu bizim güneşimiz olsun. Güneşin ışınlarının şöyle bir küçük bir yere çok fazla geldiğini düşünün. E buranın sıcaklığı tabii ki daha fazla olacaktır. Güneş doğarken veya batarken düşünelim. Buraya gelecek ışınlara bakalım şimdi bak. E güneş eğimli, eğimli durduğu için e buraya gelecek ışınlar daha az olacaktır. Bu yüzden daha geniş açılarla olacaktır. Bu yüzden diyoruz ki güneş ışınları ne kadar dik gelirse bir yer o kadar sıcak olur. Aslında güneş ışınlarının açısı bizim için sıcaklığı veya soğukluğu ifade edebilir. Güneş ışınları ne kadar dik ve dike yakın gelirse, yani ne kadar doksan dereceye yakın gelirse orası o kadar sıcak olur. Ne kadar dik gelmezse, yani ne kadar eğimli gelirse orası da o kadar soğuk olur arkadaşlar. Geldik tarihlere. Adımız gibi bileceğimiz bizim dört tane tarihimiz var. Tarihlerimiz şunlar. yirmi bir Haziran. Tam karşısı yirmi bir Aralık. Bir yukarısı yirmi bir Mart ve en alt tarafta yirmi üç Eylül. Bizim bu tarihlerimiz o kadar önemli ki asla unutmuyorsun. Şimdi bu tarihlerde dünyanın konumu da değişik olduğu için mevsimler de birbirlerinden farklıdır arkadaşlar. Şimdi bizim tam ortamızda şurada güneşimiz olsun. Şurada dünyamız olsun ama şey, yazılarımız çok büyük yapmışız. Dünyayı sığdıracak yer yok. Şöyle yukarı yazayım tarihi. yirmi bir Haziran. Dünyamız şurada olsun. Şöyle eğik. Unutmuyoruz eğik olmasını. Şurada üstte yazalım yirmi bir Aralık. Dünyamız şöyle olsun. Eğikini unutmayın. Burası yirmi üç Eylül. Burası yirmi bir Mart. Şimdi önce dolduralım. Üst taraflar kuzey yarımküreydi. Alt taraflar güney yarımküre. Üst taraflar kuzey yarımküreydi. Alt taraflar güney yarımküre. Hemen onları yazalım. Şimdi hepiniz biliyorsunuz aslında ama yine de Türkiye'miz kuzey yarımküredeydi. Sen bu tarihleri Türkiye için farz et, tamam mı? Türkiye'de yirmi bir Haziran'da hangi mevsim vardır? Türkiye'de yirmi bir Haziran'da yaz mevsimi vardır. E, Türkiye'miz kuzey yarımkürede olduğu için o zaman kuzey yarımküre yaz yazsam sıkıntı yok. Buraya yaz yazayım. Şimdi şöyle bir bilgimiz var. Arkadaşlar şimdi sebebini, sebebini birazdan açıklayacağım ama dünyanın iki farklı yarımküresi var ya, kuzey yarımküre, güney yarımküre. Bu yarımkürelerdeki mevsimler zıt olur. Yani kuzey yarımkürede yaz mevsimi yaşanıyorken güney yarımkürede o anda kış mevsimi yaşanır. Sebebini birazdan göreceksiniz. Şimdi yirmi bir Aralık'ta Türkiye'de hangi mevsim var? Kış var. Güney yarımkürede yaz var. Tam tersi, unutmayın. yirmi bir Mart'ta Türkiye'de yani kuzey yarımkürede ne var? İlkbahar var. Güney yarımkürede sonbahar var. yirmi üç Eylül'de kuzey yarımkürede yani Türkiye'de bizim burada Eylül ayında ne yaşanıyor? Sonbahar yaşanıyor. Güney yarımkürede aşağı tarafı tam tersi olduğu için ilkbahar yaşanıyor. Şimdi neden kuzey yarımkürede yaz yaşanıyor? Bunu şu ikisi için anlatabiliriz. Burada biraz daha üç boyutlu düşünmemiz lazım. Şimdi e bu ışınlar, güneşin ışınları gelmiyor mu buraya? Hemen güneşin ışınları götürelim buraya.
Bak dikkat et. Ben mümkün olduğunca eşit aralıklarla çizmek istiyorum. Zaten güneş burada bitti. Artık güneş ışık gelmiyor bu tarafa. Bakalım. Güneş ışınları kuzey yarımküreye mi daha çok gelmiş, güney yarımküreye mi daha çok gelmiş? Bak bir iki hani sayılmaz ama böyle, böyle bir şey yok tabii ki. Böyle saymalı falan yok ama mantıken düşünmeye çalışın. Kuzey yarımküreye ışınlar burada daha fazla gelmemiş mi? Burada daha az var değil mi? E daha fazla ışın varsa orada da daha çok orada da daha çok sıcaklık var demektir. O, o yüzden kuzey yarımküreye yaz, güney yarımküreye kış dedik. Çünkü güney yarımkürede ışın az. Bu tarafa götürelim bir de. Bir de buradan götürüyorum şöyle. Aynı, aynı şekilde uzaklıklarını belli yapmak istiyorum. Bak. Burada da bu sefer güney yarımküreye bir, iki, üç, dört tane şöyle bir ışın çizebilmişim en fazla aynı uzaklıklarda. Buraya da iki tane çizebilmişim. E daha fazla ışın varsa orası yazdır. Şimdi bunlar bizim mevsim başlangıç tarihlerimiz. Ne demek bu? Şimdi yirmi bir Haziran kuzey yarımküre neyin, kuzey yarımküre için neyin başlangıcıdır? Yazın başlangıcıdır. Güney yarımküre için neyin başlangıcıdır? Kışın başlangıcı. yirmi bir Aralık kuzey yarımküre için kışın başlangıcıdır. Güney yarımküre için yazın başlangıcıdır. yirmi bir Mart kuzey yarımküre için ilkbahar başlangıcıdır. Güney yarımküre için sonbahar başlangıcıdır. yirmi üç Eylül kuzey yarımküre için sonbahar başlangıcıdır. Güney yarımküre için ilkbahar başlangıcıdır. Şimdi bak, bu tarihlerin kendi arasında özellikleri var. Birazcık bunlardan bahsedelim. Tek tek tarihleri şöyle şuraya bir yazayım. yirmi bir Haziran, yirmi bir Aralık, yirmi bir Mart. Sıradan gidelim ya. Haziran, Temmuz, Ağustos. Niye öyle gidiyorsun? Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül. Sıradan gidelim. Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart. Aralık yazalım. Bu da yirmi bir Mart. Şimdi gençler, öncelikle size bir dipnot olarak şunu ekleyin. Şimdi az önce şöyle bir görüntü çizdik ya size. Şimdi şöyle dünyalarımızı tekrar şöyle ufak bir çizmeye çalışayım. Şurada da güneşimiz var. Şimdi mantıken şöyle gördüğünüzde burası güneşe daha uzak, burası güneşe daha yakın, burası daha uzak, burası daha yakın gibi görünse de güneşin dünyaya olan yakınlığı veya uzaklığı bizim mevsimlerimizi etkilemez. Demin ne demiştim? Mevsimler Sıcaklıklarla ilgili bir şeydir. E şimdi daha uzak diye daha soğuk diyemezsin. Bunu kendi normal hayatında düşünebilirsin. Evet, bir ısı, ısı kaynağından uzaklaştıkça orası daha orası daha soğuk olur ama bunu bu sistem için düşünemiyoruz. Güneş dünyaya ne kadar uzaksa o kadar soğuk diye bir şey yok. Bizim için sıcaklık demek güneş ışınlarının açısı demek. Bir güneş ışığı ne kadar dik ve dike yakın geliyorsa bir yere orası o kadar sıcaktır. Ne kadar eğimli, ne kadar eğik geliyorsa da orası o kadar soğuktur. Güneşin uzaklığı veya yakınlığı bizim sıcaklıklarımızı etkilemez. Unutma. Evet, tarihlerin özelliklerinden bahsedelim. yirmi bir Haziran. Ne demiştik? Kuzey Yarımküre için yaz başlangıcı. K Y K için yaz başlangıcı. E, güney yarım tam tersi için, güney yarımküre için kış başlangıcı. Şimdi ama ben önce bunu kendi ülkemiz için, yani Türkiye için, yani kuzey yarımküre için yazayım. Zaten bunların tam tersi de güney yarımküre için olacak. Arkadaşlar, burada birazcık günlük hayatta, yani genel kültürden yararlanacağız. Yaz aylarında akşam ezanı daha geç okunmuyor mu? Daha geç okunuyor. Hava daha geç kararmıyor mu? Evet. Yazın geceler gündüzler mi uzun, geceler mi uzun? Hangisi daha uzun? Yazın gündüzler daha uzundur. Şimdi o halde diyoruz ki bak ben tam bu tarih için konuşuyorum ama tam bu tarih için, yani yirmi bir Haziran için Kuzey Yarımküre'de en uzun gündüz vardır arkadaşlar. En uzun gündüz. Zaten kış aylarında hava çabuk kararıyor. Niye? Çünkü gündüzler kısa. Ama yazın gündüzler uzun. E bir yerde en uzun gündüz varsa en kısa ne vardır? En kısa gece vardır. Öyle mi? Şimdi hemen direkt olarak yirmi bir Aralık'a geçiyorum. yirmi bir Aralık'ta Kuzey Yarımküre için, yani bizim için Kuzey Yarımküre için kış başlangıcıdır. Kuzey Yarımküre'de kışın, yani sizler kışın gündüzleri mi daha çok yaşıyorsunuz, geceleri mi? Hangisi daha uzundur? Gece daha uzundur. Hava demin dedim ya, hava çok çabuk kararıyor. O halde en uzun gece vardır. En kısa gündüz vardır.
Hatta işin, işin özü şu. Yazları en uzun gündüz, en kısa gece, kışları en uzun gece, en kısa gündüz. Aklınıza direkt kış aylarındaki okunan akşam ezanı gelsin veya havanın erken kararması gelsin ya da kafanıza öyle oturtun bunu. Yazın en uzun gündüz, kışın en uzun gece. Ne olursa olsun, güney yarımküre için de olsa, kuzey yarımküre için de olsa kış ayında en uzun gece olur, yaz ayında en uzun gündüz olur. Şimdi şu ikisini böyle bıraktık. Niye bıraktık? Şimdi yirmi üç Eylül ve yirmi bir Mart tarihlerine ekinoks tarihleri denir. Ekinoks demek gece gündüz eşitliği demektir. Şimdi bak burada ne dedik? En uzun gündüz, en uzun, en kısa gece. İşte burada en uzun gece, en kısa gece, gündüz dedik ya. Bunlarda öyle bir şey yok. Çünkü bunlarda gece gündüz eşitliği var. Gece gündüz eşitliği. Yani diyor ki bana on iki saat, sonuçta bir günde yirmi dört saat var. on iki saat gece, on iki saat gündüz var diyor. Bunun için aşağı geçelim. yirmi bir, yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde gündüz süresi gece süresine eşittir. Dünyanın her yerinde eşittir. Dünyanın her yerinde gece süresi ile gündüz süresi bu iki tarihte birbirine eşittir. Şimdi arkadaşlar burası çok kafa karıştırıyor. Ne olur birazcık dikkatle dinleyelim. Şimdi yirmi bir Haziran'da Türkiye için en uzun ne vardı? Gündüz vardı. Şimdi bak yirmi bir Haziran Kuzey Yarımküre'de K, Y, K, K, Y, K'de. Heh. Kuzey Yarımküre'de en uzun gündüz var. En kısa gece var dedik. yirmi bir Haziran'da bunlar var ama. yirmi bir Haziran'dan bir gün sonra, yani sen artık zaten bir şeyin en uzununu yaşamışsın. Gündüzün en uzununu yaşadıktan sonra ertesi gün ne olması lazım bu gündüzün? Yavaş yavaş kısalması lazım. Bak bu önemli. Evet demin dedim ki yazın gündüzler uzundur. Doğru. Kışın geceler daha uzun. Kış, kışın da geceler daha uzundur. Tamam. Ama yirmi bir Haziran'da gündüzler uzun ama en uzunu yirmi bir Haziran. yirmi iki Haziran olunca, yirmi üç Haziran olunca, yirmi dört Haziran olunca bu gündüzler ne yapıyor? Kısalıyor.
Yani sen bir şeyin en uzununu yaşamışsın. O zaman bu gitgide kısalacak artık. Daha uzunu yok. Bir şeyin en kısasını yaşamışsın. En kısa geceymiş. Artık ne olacak yirmi bir Haziran'dan sonra gecelerde uzamaya başlayacak. Bu yirmi bir Aralık için de şöyle. yirmi bir Aralık için kuzey yarımkürede en uzun gece, en kısa gündüz var. E şimdi yirmi bir Aralık'ta en uzun gece yaşanmış. yirmi iki Aralık'a geçince artık bu daha uzunu yok gecenin. Ne yapacak? Bir tık daha kısalacak. Yani şöyle bir şey kafanızda kalmasın arkadaşlar. İşte yirmi dört Aralık'ta gündüz, yirmi dört Aralık'ta en uzun gece yok. yirmi bir Aralık'ta zaten en uzun yaşandı. yirmi iki Aralık'a geçince bugün bu uzun gece artık yavaş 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 kısalacak. Tabii ki bu kısalma gündüzün gündüzün önüne geçince, yani öyle bir şey yok. Ama yavaş yavaş şimdi gündüz gündüz en kısa mesela burada bak. yirmi bir Aralık'ta gündüz burada, gece burada. yirmi iki Aralık olunca böyle olacak. yirmi üç Aralık olunca böyle olacak. Hani tabii ki böyle bariz bir şey değil ama gitgide böyle. Ne zamana kadar? Eşitlenene kadar. Ne zaman eşitleniyordu? yirmi bir Mart yirmi üç Eylül'de eşitleniyordu. yirmi bir Mart yirmi üç Eylül'e kadar bu gece gündüz farkı kapanacak. Sonra tam tersi olacak ki mevsim değişsin. Unutma. Tamam? Bir dahaki derste görüşmek üzere. Tabii ki daha bu kadar değil. Devamı çok var. Bu dersimizin bir kısmıydı. Bir dahaki derste daha detaylı, daha farklı. Görüşmek üzere. Açıyla kalın, evde kalın.